Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Lie benim dostum değil. O saf bir kötülük.
Geri çekil. Geri çekil.
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Geri çekil.
İşler kızışıyor. Şimdi ne yapmalıyım? Hepsini yenmeli miyim?
Geri çekil.
Vadide şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum.
Geri çekil.
Dövüşürken kendimden bile korkuyorum.
Geri çekil.
Kim olduğuma yalnızca ben karar veririm.
İlk kan. Düşman katledildi.
Bir saniye, onlar beni öldürmeye mi çalışıyor?
İkide iki.
Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum. Ee, umutsuzluk mu? Ee, bu yenilebilir bir şey mi? Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih.
Geri çekil.
Ne boyun eğerim ne de pes ederim.
Saldır.
Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım.
Düşman katledildi. Seri katil.
Toplan.
Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyidir.
Geri çekil.
Kaybetmek mi? Ben mi? Hadi ama.
Bir düşmanı katlettin.
Bir saniye. O, onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu sanıyordum.
Saldır!
Liye benim dostum değil.
Toplan!
Saf bir kötülük.
Takımın kaplumbağayı kat... İki de iki. Saldır!
Ee, umutsuzluk mu? Ee, bu yenilebilir bir şey mi?
Saldır!
Ben ciddiyim. Dövüşürken kendimden bile korkuyorum.
Saldır!
Şimdi benim sıram.
Seri katil! Durdurulamıyor. Geri çekil.
İşler kızışıyor. Şimdi ne yapmalıyım? Hepsini yenmeli miyim?
Saldır! Saldır!
Vadide şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum.
Saldır!
Ne olursa olsun asla boyun eğmeyeceğim.
Saldır!
Ne boyun eğdim?
Kana susamış. Saldır!
Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım.
Düşman katledildi. İki de iki.
Kaybetmek mi? Ben mi?
Kuleniz yıkıldı. Saldır! Takımın kaplumbağayı katletti. Takımın bir kule Yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Gerçek ebediyete tanık olun ölümlüler.
Durdurulamıyor.
Vadide şu an hangi mevsim olduğunu merak ediyorum. Savaşmayı bırakmaktansa kaybetmeyi tercih ederim.
Rakipsiz.
Ne boyun eğerim
Geri çekil. Geri çekil.
Kaybetmek mi? Ben mi? Hadi ama. Ben ciddiyim. Dövüşürken kendimden bile korkuyorum.
Saldır. İki de iki.
Liye benim dostum değil.
Saldır.
O sahte kötülük. Şimdi benim.
Takımın bir kule yıktı. Durdurulamıyor. Efsanevi. İki de iki. Saldır. Rakipsiz. Rakip katledildi. Kule yıktı. Saldır. Ezip geçti. Takımın bir kule kadar.
Etrafımdaki insanların içindeki iyiliği koruyacağım.
Saldır.
Ee, umutsuzluk mu? Ee, bu yenilebilir mi?
Kana susamış. Efsanevi. İki de iki. Toplan.
Ne olursa olsun asla boyun.
Saldır.
Anlamlı bir yenilgi, anlamsız bir zaferden daha iyidir.
Takımın lordu katletti.
Bir saniye, o onlar beni öldürmeye mi çalışıyor? Bunun sadece bir oyun olduğunu...
Düşman katledildi. Saldır! Durdurulamıyor. İkide iki. Üçte üç. Buraya kadar. Manyak! Rakip katledildi.
Kim olduğuma yalnızca ben karar.
Takımın bir kule yıktı. Bir kuleyi yıktın. Düşman katledildi. İkide iki. Durdurulamıyor. Buraya kadar. Saldır! Zafer!